İki boyutlu grafiklerden üç boyutlu grafiklere geçerek G T A serisine seviye atlatan G T A üçün hikayesine hoş geldiniz. G T A Vice City ve G T A San Andreas'in hikayesel açıdan bağlı olduğu Liberty City'de geçen G T A üçün işte hikayesi.
Till I hear him say.
Ana karakterimiz Claude uzun yıllardır beraber olduğu Catalina adındaki sevgilisiyle birlikte Liberty City'deki bir bankayı soymayı planlar. Soygun yapılmaya başlandığında neredeyse her şey planlandığı gibi gider ve soygun başarılı bir şekilde gerçekleştirilir. Planla gitmeyen tek şey ise Catalina'nın Claude ile parayı bölüşmekten vazgeçmesidir. Claude'un Catalina'nın kendisiyle paraları bölüşmek istemediğinden haberi yoktur. Soygunda paralar toplandıktan sonra tam bankadan çıkarken Catalina Claude'u bankanın önünde vurup onu oracıkta bırakarak kaçar ve Claude'un polislere yakalanmasına sebep olur. Allah senin belanı versin. Bu adam seni sevmiş, sana güvenip seninle pis işlere bile girmiş ama seni yaptığın. Sevdiğinden gelen bu ihanet sonucu dışarıdan bakılınca Catalina'nın Claude'u bir kere mermiyle vurması gözükürken içeriden bakılınca Claude kalbinden de vurulmuştur ve kalp kırıklığı mermiden daha çok acıtır. Claude yanında biriyle beraber araçla hapishaneye götürülürken yanındaki adamın adamları gelerek onu araçtan kurtarır. Bunu bir fırsat olarak bilen Claude da onlarla beraber oradan kaçar. Catalina'nın bu yaptığından sonra Claude intikam yemini eder. Fakat bu yeminini gerçekleştirmesi o kadar kolay değildir. Çünkü Catalina paraları cukkaladıktan sonra izini kaybettirmiştir. Claude Catalina'yı ararken aynı zamanda Liberty City'deki birçok mafyayla iş yapar. Kimi zaman kiralık katil olur, kimi zaman ayak işlerini yaparak para kazanır. Amacı bunları yaparken hem para kazanmak hem de edindiği çevreyle Catalina'yı bularak yaptığını ödetmektir. Claude Catalina'yı uzun bir süre boyunca bulamamış ama bu süre boyunca mafyalarla çalıştığı için şehirde adını duymayan kalmamıştı. Catalina ise Claude ile çaldığı paraların üstüne yapışmıştı. Catalina bencil biri olduğu için her şeyin kendisinin olmasını isteyen burnu havada biriydi. Meksika asıllı olmasından dolayı Catalina'nın kimseye de merhameti yoktu. Bu yüzden önüne kim çıkarsa çıksın gözünü kırpmadan onu harcıyordu. Seviyorum dediği adamı bile. Her şeyin en iyisinin kendisinin olmasını isteyen Catalina bu durumda boş durmamış ve Miguel adıyla biriyle sevgili olarak Kolombiyalı kartel çetesinin yönetimine dahil olmuştur. Claude mafya işleriyle uğraşırken Leone mafyasının lideri Salvatore Leone ve ailesiyle diğer mafyalara göre daha yakınlık kurar. Claude Kolombiyalı çeteleriyle kavgalı iken Salvatore da bu kavgaya dahil olur ve Kolombiyalı çetenin gemisini patlatır. Fakat ilerleyen zamanlarda Salvatore'un karısı Maria ile Claude'un samimiyet kurması sonucu Salvatore Claude'un kendisine ihanet ettiğini düşünür. Buradaki yakınlaşmadan kastım dostane bir yakınlaşmadır. Yanlış anlaşılmasın, öyle Claude'un milletin karısında kızında gözü yoktur. Salvatore'un hem Claude'un kendisine ihanet ettiğini düşünmesi hem de Kolombiyalıların gemisini patlattıktan sonra barışmak istemesinden dolayı Claude'un arkasından iş çevirerek Claude'u öldürmek için altında bomba olan bir arabaya binmesini ister. Fakat Maria bu durumdan geç de olsa haberdar olarak son anda Claude'a haber verir ve Claude'u ölümden kurtarır. Bu ihanet sonucunda Claude Salvador'u öldürür. Ama Claude'un damarlarındaki gezen intikam genleri Salvador'u öldürünce daha da azar. Sıra artık Catalina'ya gelmiştir. Tam Catalina ile karşılaşmaya hazırlanan Claude, Catalina'nın Maria'yı kaçırdığını ve beş yüz bin dolar fidye istediğini öğrenir. Maria'nın kendi canını kurtarmasından sonra kendisini ona borçlu bilen Claude, Catalina'nın malikanesine giderek beş yüz bin doları Catalina'ya verir. Catalina parayı alıp giderken Maria'yı serbest bırakmak yerine adamlarına Claude'u öldürme emri verir. Claude oradaki herkesi yok ederken Catalina yanına Maria'yı alarak helikopterle kaçmaya çalışır ve Claude ile Catalina arasında bir kovalamaca başlar. Uzun kovalamacanın ardından Claude'un helikoptere verdiği hasar sonucu Catalina helikopter değiştirmek zorunda kalır. Tam ikinci helikoptere gelince Catalina korkudan adamlarını ve Maria'yı arkada bırakarak helikoptere binip kaçmaya çalışır. Ama Catalina'nın unuttuğu bir şey vardır. Hiçbir şey Claude'un roketlerinden hızlı değildir. Claude'un Catalina'nın bindiği helikopteri roketle havaya uçurmasından sonra Catalina ölmüş, Claude da sözünü verdiği yeminini tutmuştur. İntikamını almasıyla üzerinden büyük bir yük kalkan Claude, yanına Maria'yı da alarak orayı terk etmiştir. Catalina ileride çıkan G T A San Andreas'te de gözükmüştür. Fakat G T A San Andreas'in hikayesi bin dokuz yüz doksan ikide geçerken G T A üçün hikayesi iki bin birde geçmektedir. Claude'un intikamını aldıktan sonraki hayatı hakkında hiçbir şey bilinmemektedir. İnsanlar onun geçen yıllardan dolayı öldüğünü düşünse de bir teoriye göre kendisi şu anda memleketi olan San Fierro'da yaşamaktadır. G T A üçün hikayesi ana hatlarıyla bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.
Lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah.